Merhaba. Bugün size AliExpress'ten almış olduğum bisiklet ekipmanlarını göstereceğim. on beş tane farklı ürün var. Ee, ürünlerin fiyatlarını söylemeyeceğim çünkü ben alalı bir seneye geçti. Ee, ürünlerin linklerini aşağıda bırakıyorum. Ben ürünleri göstereyim. Siz eğer almak isterseniz aşağıdaki ürünlere linklerine bakarak alabilirsiniz. İsterseniz başlayalım incelemeye. Önce e, yol bilgisayarından, hız göstergesinden başlayayım. Bu ben bunu kablosuz aldım. Bunun kablolu olan, e, olan modelleri de var. Burada e, toplam süreyi, ortalama hızınızı, işte e, gittiğiniz maksimum hızı, toplam süreyi, o günlük süreyi veya işte toplam ne, bisiklette ne kadar yol aldıysanız onların süresini görebiliyorsunuz. Kayıtlı oluyor. Bir seneyi geçti ama hala e, şarjı bitmedi. Yani pilli zaten. Pili bitmedi. Gayet güzel, kullanışlı İNBİKE marka. Şu aşağıda da e, hızın hesaplamasını yapan aparatı var. Bunu buraya takıyorsunuz. Bu da burada. Gayet güzel. Burada e, telefon tutucu var. Yani şu şekilde telefonu sıkıştırıp koyduğunuz zaman tam karşınızda oluyor. Gayet güzel. E, alüminyum. Zaten burada hangi aralıklarda telefon takabileceğiniz yazıyor. Ama aşağı yukarı her telefon olur zaten. E, başka ayna. Aynayı da AliExpress'ten aldım. E, aldım. E, tavsiye etmeyeceğim tek ürün diyebilirim. Çok fazla titreme yapıyor bisiklette giderken. O yüzden arkayı göremiyorsunuz. Bunu tavsiye etmiyorum. Bunu almayın. Yani Türkiye'den alacaksanız da almayın. Onun dışında kadro üstü çanta. Bu üst kısma telefon koyabiliyorsunuz. Türkiye'de de var zaten. AliExpress'ten daha hesaplı olduğu için almıştım. Aşağı işte cüzdanınızı veya istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Ee, şurada telefon çıkışı var. Eğer kulaklıklı mikrofon e, varsa veya şeyiniz, kulaklığınız, buradan kablolu çıkış alıp dinleyebilirsiniz. Onun dışında e, ben bu su tutacağını da AliExpress'ten aldım. Yani bu vidalarına kadar oradan gönderdiler. Yani o zaman tabii vergi yoktu. Şimdi hani alınır mı bilemiyorum.
Bu da güzel, sağlam bayağı. Bu bisiklet pompası. Bunu AliExpress'ten aldım. Bu gayet güzel. Ee, çok küçük. Gayet işe de yarıyor. Yani e, buraya sabitleme aparatı da var zaten. Ee, bu uzatma ekipmanı falan da var. İşe yarar. Bence her bisikletçide olması gerekiyor. Diğer pompalar çok büyük, yer kaplıyor. Bu hafif ve gerçekten de şişiriyor. Lazım olduğu zaman her an elinizin altında şöyle koyup bırakabiliyorsunuz. Onun dışında e, şu sele üstü kılıf var. Yani bazı arkadaşlar beğenmediler ama bence kullanışlı, işe yarıyor. Şurada iple, ipiyle sıkıştırıyorsunuz, duruyor. Onun dışında başka neyi varmış? Bakalım şöyle. E, kaskımı da ben AliExpress'ten getirttim. Yani Türkiye'den o dönem yoktu böyle bir model. Şöyle şu ön kısmı mıknatısla ayrılabiliyor. Bu da, bu da İnBike'ın e, bu hız göstergesiyle aynı marka. Şöyle takabiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. Bu kısım çok güzel. E, şu içindeki kısımları isterseniz çıkarabilirsiniz, yıkayabilirsiniz. Size kalmış. Gayet sağlam, sağlıklı. Tavsiye edeceğim bir kask. Ee, tabii normal uzak yakın gözlük pek kullanılmıyor. Şunu çıkarmanız lazım o zaman. Ben bunun e, saydam olanı da vardı. Hani akşam bunları kullanmak mümkün olmuyor. Akşam kullanmak isterseniz de saydam olanını da alabilirsiniz. Başka bir de gözlük var. E, bisikletçi gözlüğü diye. Zaten şeyle, kaskla aynı. Hız kesmeyecek şekilde. Ultraviyole. Yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk dolar falandı. Şu arka kısmını ben taktım. Bu da işinizi görür. Gayet güzel. Şık bir gözlük. Başka arkada e, heybe çanta diyebileceğimiz bisiklet çantası. Bu biraz ikinci kalite bir ürün. Ama e, fiyatına göre tabii çok iş gördü. Bayağı da kullandık. Bayağı da doldurduk tıka basa. Şu kısım biraz yırtıldı. Yani dikilirse hala da kullanılabilir. E, şurada gözleri var. Şöyle bir bisikletin arkasına taktığınız zaman sağlı sollu sallanıyor. Gayet güzel, kullanışlı. Yani fiyatı da ekonomik olduğu için almıştım. Tavsiye ederim. Bir başka e, çanta. Bu tabii diğerinin zaten fiyatı da iki katı. Birinci kalite diyebileceğim. Burada işte farklı gözleri var. E, Buralarda da cepleri var. Fermuarlı. Şu arkada da var. Bunun arkada e, cırt cırt kısmı da var. Buraya e, taktığınız zaman şu kısma çok rahat takıp çıkarması kolay. Yani düşmeden bir yere gidebilirsiniz. İşiniz bittiği zaman da hemen çanta gibi alıp yanınıza götürebilirsiniz. Gayet güzel. Bu yanlış hatırlamıyorsam on beş litreydi hacmi. Ee, bunun dışında bir de bisikletçi kıyafeti var. Türkiye'den de alabilirsiniz tabii ama ben AliExpress'ten getirttim. Şuradan zaten linkinden bakarsanız fotoğraflarını herkes atmış. Güzel bir ürün. Zaten bunun esprisi şu alt kısmında jelli bir kısım var. Yani bu seleye e, denk gelecek şekilde gayet güzel. Yani zaten jel hissedebiliyorsunuz. Koymuşlar. Yani çok güzel. Bunun üst parçası da var. Zaten set halinde satılıyor. E, isterseniz ayrı ayrı da alabilirsiniz tabii ama almışken set olarak almak daha mantıklı. Şöyle. Bu arka kısmı. Arka kısmında e, cepleri var. Hani su koymak için veya elinizin altında bir şey olsun isterseniz koyabilirsiniz. Şu yan taraflarında hava geçirgen kısımları var. E, gayet güzel. Şu alt kısmında da e, ne diyeyim, teninize temas ettiği zaman yapışıyor. Ayrılmıyor. Yani hızlanırken, hız-, hızlı giderken ayrılması veya açılması söz konusu olmuyor. Gayet güzel düşünülmüş. Başka e, aydınlatma ekipmanı ön olarak önünüze e, aydınlatmak için kullanılabilecek gayet güzel ışık veriyor. Bu şarjlı. E, şarj olarak da micro U S B girişi var. Hani zaten powerbank sürekli yanımda olduğu için hani ne zaman biterse şarj etme imkanım var. Hani pil bitti derdi yok. Ama e, zaten bayağıdır da pili bitmiyor. Uzun ömürlü. Zaten sürekli kullanacağınız şu mod olur. Bir de arka ışık olarak e, bu var. Gerçekten çok parlak. Hani direkt gözle bakamıyorsunuz. Şöyle e, bayağı uzak mesafeden görmenizi sağlar. Şöyle biraz daha kısılıyor. Bu da mavi ışık modu. Böyle yanıp sönme modu var. Zaten herhalde bu şekilde kullanılır. Bu da karışık hızla bir uzun bir kısa. Bu da polis modu.
diyebiliriz. E, son olarak da e, aydınlatma ekipmanı. Bu da e, tekerde akordun üstünde üç tane kumanda piliyle çalışan e, led ışıklandırma var. Teker döndükçe e, bunlar da yanıyor. Yani gece güzel bir görüntü veriyor. Bu da hoş bir ekipman. E, anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, faydalı olmuştur. Eğer destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.